Buyurun.
Lan at ağızlı. Telefonu niye açmıyorsun lan sen? Ha?
Abi.
Abi. Abi. Kapıyı kapat. Sen niye açmıyorsun lan telefonunu?
Sessizdeydi abi, çalışırken duymadım. Vallahi ben aradım, sen açmadın.
Sen aradın ben açmadım. Ben eşeğim değil mi senin gibi? Yani ben yalan söylüyorum sen doğru söylüyorsun öyle mi? Ha? Abin yalan söylüyor. Arıyoruz arıyoruz niye açmıyorsun lan telefonunu? Ha? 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 Bu mudur lan? Ha? Bu mudur oğlum? Ya abinizin başına bir şey gelse? Hiç mi düşünmüyorsunuz lan? Nasıl helallik alacaksınız oğlum benden? Ha? Ya ölüp gitseydim? Hiç mi düşünmüyorsun oğlum? Hiç mi düşünmüyorsun lan? Bu karı kim?
Elmas abi.
Elmas kim? Kaçırdı mı lan kızı?
Beraber aldığımız bir karar abi.
Lan aç köpek sen kimsin lan tek başına karar alıyorsun? Ha? Önce git götüne bir don al lan. Sen kimsin oğlum? Önce aç karnını doyur. Köpek.
Abi biz birbirimiz için yaratılmışız. Ezme beni.
Kim diyor lan birbiri için yaratılmış diye? Kim diyor?
Abi bak gururumla oynuyorsun, yapma.
Oynarsam ne olur lan? Beni mi döveceksin ha? Beni mi döveceksin? Ne bakıyorsun lan öyle? Düzgün bak lan bana. Şerefsiz. Bozdun mu lan kızı? Bozdun mu lan kızı?
Yok abi dokunmadım, seni bekledim.
Beni niye bekliyorsun oğlum? Fantezi mi kuruyorsun? Ha?
Yok abi ne alakası var, gönül rızasıyla.
Ulan bana bak bana. Benim gönlümün rızası ne biliyor musun? Çabuk bu kızı bu evden çıkaracaksın. Duydun mu lan beni? Alıp götüreceksiniz. Git lan sıcak suyu aç çabuk. Bana bak oğlum. Ailemizin başını belaya sokma. Git götür lan kızı. Çık!